Bunları yeni aldın galiba değil mi?
Yeni aldım abi.
otuz beş gün mü oldu?
otuz beş gün oldu.
Senin kanalında da var herhalde. <coughs> YouTube'da çiftlik işleri diye yazdığınızda bu hayvanın pazardaki pazarlık videosu, pazardan alınıp buraya getirilip tartım videosu hepsi var.
Doğru. Tabii.
Şimdi bu hayvanımız otuz beş gün önce kaç kiloymuş?
dört yüz sekiz abi.
dört yüz sekiz kiloymuş. Şu anki kilosu
on yedi on sekizde sabit duruyor.
beş yüz on sekiz kilo. beş yüz on sekiz eksi dört yüz sekiz dediğimizde yüz on kilo almış. Ha bu yeni girmiş. Yani besiye daha yeni girmiş. otuz beş gün olmuş. Ama bu otuz beş gününde aşağı yukarı bir hafta on günü geçiş.
Tabii sekiz dokuz günlük bir geçiş yapmıştı.
dokuz günü de geçiş. Yani bu dokuz gün ne demek? Yeme yavaş yavaş alıştırmak demek.
Tabii.
Şu an bu kaç kilo yiyor? Bu da mı aynı sekiz kilo?
Aynı aynı abi sekiz.
sekiz kilo arpa yiyor değil mi?
sekiz kilo arpa, bir buçuk kilo rota yem, iki buçuk kilo sap samanla
iki iki buçuk kilo da sapsaman yiyor. Ha ben her ay bu yüz kilo alacak demiyorum. Yani böyle bir iddiam yok. Ama önümüzdeki ayda yetmişlerin seksenlerin altına düşmeyeceğine eminim.
Düşmez.
Kasa olarak güzel, kemikli bir hayvan. Yapısı da güzel bir hayvan. Çok güzel kilo almış abi. Bu kiloları ben de aldırmak istiyorum.
Maşallah.
Ben de Holstein bakıyorum ama aylık otuz kilo, otuz beş kilo, yirmi beş kilonun üzerine çıkamıyorum diyen arkadaşlar mutlaka rota yemi videonun sonundaki bayi numaralarını arayarak tedarik edebilirler. Profesyonel rasyon desteğini de benden alabilirler. Güzel abi. Tebrik ediyorum seni.
Maşallah abi.
Maşallah.
Teşekkür ettik abi. Biz, biz de size teşekkür ederiz abi.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.